Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisan yefkahu kavli. Üçüncü lemaya gelmiştik. Üçüncü lemanın birinci nüktesini okumuştuk. Şimdi ikinci nüktesini inşallah okuyacağız. Ee, başında ne demişti? Bu ders, bu üçüncü lema e, akıl ve fikirden ziyade zevk ve hisse bakar. O yüzden diyor, bunu akıl ve fikrin mizanlarıyla tartmayınız denilmişti. E, kalbi ve zevkidir e, bu ders denilmişti. Birinci ders yaptık. Şimdi ikinci nükte. İnsanın fıtratında bekaya karşı gayet şiddet bir aşk var. Demek ki insanın fıtratında e, bekaya karşı, yani sonsuzluğa karşı bir aşk var. Bir bağlılık var. Yani insan fıtratı, yapısı neyi istiyor? Bir sonsuzluğu istiyor. Hatta her sevdiği şeyde kuvve-i vahime cihetiyle bir nevi beka tevehhüm eder, sonra sever. Yani önce seveceği şey onun ebedi olacağına, sonsuz olacağını düşünür, öyle sever. Yoksa sevmez. Ne vakit zevalini düşünse, yani sevdiği şeylerin zevalini, yokluğunu düşünürse, ne zaman ki veya görse derinden derine feryat eder. Bütün firaklardan gelen feryatlar, aşkı bekadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Şimdi bütün ayrılıkların getirdiği feryatlar, işte sevdiğiniz sizden ayrıldığı zaman, vefat ettiği zaman bir şekilde ne oluyor? Üzüntü geliyor. Feryat ediyorsunuz. Bu nedir aslında? Bu e, aşkı bekadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Yani bu o sevdiğinizin ölmemesini, ayrılmamasını istediğiniz için, baki olmasını istediğiniz içindir. Mesele odur aslında. E, öyle de olmuyor dünyada. Ancak ahirete böyle bir şey mümkündür. Dolayısıyla da insanoğlu her halükarda sevdiklerinden ayrıldığı zaman ne yapıyor? Üzülüyor, ağlıyor, gözyaşı döküyor. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oğlu İbrahim vefat ettiği zaman gözyaşı dökmüş. Sahabe demiş, ya Resulullah siz de mi ağlıyorsunuz diye sormuş. Ee, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da demiş, göz yaşarır, kalp hüzünlenir. Ama bu e, kalpten, yani bu lisandan Allah'a isyan e, e, isyan çağrıştıran söz asla bu lisandan çıkmaz, boğazdan çıkmaz demiş. E, demek ki dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bile olsa ayrılık nedir? Acıdır. Ayrılık acıdır. İşte bu nedir? Bu beka e, olmasının temennisidir. Beka arzusudur bu yani.
İbrahim Aleyhisselam, e, şey İbrahim, e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu İbrahim e, cariyesinden doğmuştu biliyorsunuz. E, elçi şeye gittiğinde zannediyorum Dehiye Kelbi olması lazım. E, Mısır'a gidiyor. Mısırlı Mısırların e, İskenderiye'ye gidiyor. Kıptilerin liderine e, İslam'ın tebliğ için. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam elçiler gönderiyor bütün ülkelere. Oraya gidiyor. Orada iki tane e, kız kardeşi cariyeyi şey veriyor. Hediye olarak gönderiyor o Kıptilerin lideri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Bunlardan birisi de e, birisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam evleniyor. Diğerini de sahabelerden birine veriyor. Zannediyorum Peygamber Aleyhisselatü Vesselam evleniyor. Onu azat ediyor ama. Sirin olması lazım adı. Ondan İbrahim doğuyor işte. Oğlu İbrahim doğuyor. Onun vefatında böyle bir olay meydana geliyor. Eğer tevehhüm beka olmazsa muhabbet edemez. Demek ki insanda o sevdiği şeyin baki olarak, sonsuz olarak yaşayacağını düşünmezse, öyle tevehhüm etmezse o zaman muhabbet edemez, onu sevemez yani. Hatta denilebilir ki alemi bekanın ve ebedi cennetin bir sebebi vücudu, alemi bekanın yani sonsuzluk aleminin ve cennetin yaratılışının sebebi, bir sebebi, bir sebebi vücudu, şu mahiyeti insaniyedeki şiddetli aşkı bekadan çıkan gayet kuvvetli arzu beka ve beka için fıtri umumi duadır ki Baki Zülcelal o şedid, sarsılmaz fıtri arzuyu, o tesirli, kuvvetli umumi duayı kabul etmiştir ki fani insanlar için baki bir alemi halk etmiştir. Demek ki baki alemin ve cennetin yaratılmasının bir sebebi de, çok sebepleri var. Bir sebebi de nedir? Bir sebebi de işte bu insanın yapısındaki beka arzusudur. Ve bunu fıtri olarak talep etmesi ve dua etmesidir. Şimdi dualar nedir? Fıtri dualar var. Fıtrat itibariyle yapılan dualar var. Fıtrat, yani kali dualar var, fiili dualar var, fıtrat dualar var. Fıtri olarak yapılan dualar var. Tamam mı? Diyelim ki bir bitki yeşerir, bakır, bakarsın bir taşın bir çatlağından ya çıkmış ya da taşı çatlatmış çıkmış. Bu fıtri bir duasıdır onun. Ya da çalışırsınız, başarırsınız, bu fiili bir duadır. Elinizi açar yalvarırsınız, bu kali bir duadır. İşte insanın fıtratı, adeta fıtratı ne yapıyor? Beka istiyor. Alemin bekayı istiyor. Dolayısıyla bu insanın mahiyetindeki gelmiş geçmiş belki üç yüz milyar toplamda insanın e, yapısındaki, fıtratındaki, mahiyetindeki bir e, bekayı tevehhüm, bekayı talep arzu var. Tevehhüm ve talep arzu var. Dolayısıyla da Cenab-ı Hak işte bu fıtri duaya mukabil olarak baki alemi ve cenneti yaratmıştır. Ta ki bu fani insanlar bu baki aleme geçsinler.
Hem hiç mümkün müdür ki Fatır Hakim, Halık Rahim, küçük midenin arzusunu ve muvakkat bir beka için lisan hal ile duasını hadsiz enva-ı mat'umat-ı leziziyenin icadıyla kabul etsin de umum nev'i beşerin en büyük bir ihtiyacı fitriden gelen pek şiddetli bir arzusunu ve külli ve daimi ve haklı ve hakikatlı kalli, halli, bekaya dair gayet kuvvetli duasını kabul etmesin. Demek ki Cenab-ı Hak midemizin bu Halık-ı Rahim, Fatır-ı Kerim. Şimdi Halık-ı Rahim ne demek? Halık yaratıcı demek. Rahim de e, merhamet eder, merhamet eder ve e, özel merhamet eder. Bunu daha önce konuşmuştuk zaten. Yani adeta kişiye özel merhamet eder. Yaratır, özel yaratır, kişiye özel yaratıcı. Fatır Hakim, fatır da yaratmak demektir. İkram, kerim de ikram eden demektir. Ee, bu özel ikramları yaratan Allah, özel ikramları yaratan Allah bu midenin, bu küçük midenin arzusunu kabul ediyor. Nedir? Muvakkat beka arzusunu. Yani eğer mide yemezse ne olur? Ölür. Dolayısıyla yiyerek ağaçta, yiyip içerek ayakta kalıyor. Yiyip içerek ayakta kaldığı için de ne buluyor? Geçici bir beka buluyor. Yani geçici olarak beka buluyor. Yani yaşıyor. Ve Cenab-ı Hak midenin bu duasını kabul ederek hadsiz, hesapsız nimetleri veriyor. Dolayısıyla da ne diyor? Er-rizku alallah. Rızık Allah'ın üzerinde olduğundan dolayı, Allah'ın bir e, adeta bir görevi olduğundan dolayı, bir işi olduğundan dolayı e, açlıktan ölüm olmuyor. Hastalıklar, alışkanlığın getirdiği hastalıklar hariç normalde açlıktan olmuyor. İnsan aç, e, ölecek duruma geldiği zaman da bir şekilde Cenab-ı Hak rızkı göndererek onu ayakta tutuyor. Ama fazla yemeden meydana gelen alışkanlık, alışkanlığın getirdiği hastalıklar, hastalıktan insanlar ölüyor bu şekilde. Bu şekilde de midenin, o işte geçici olan midenin çeşitli hadsiz nimetler yaratarak onun geçici bir muvakkat bir beka mide verirsin de insanın duasını halli, kalli, külli, daimi, haklı, hakikatli duasını kabul etmesin. Niye? Çünkü pek şiddetli fıtrat, ihtiyacı fıtriden geliyor bu. Yani insanın fıtratı bekayı istiyor. Bu bir. İkincisi, külli ve daimi bir duadır bu. Nedir külli? Bütün insanlar, bütün insanlar bunu istiyor ve sürekli istiyor. Sürekliliktir yani bekayı istemek e, sürekliliktir. Ve haklı ve hakikatli. Niye haklı ve hakikatli? Haklı. Niye? Çünkü birkaç yönüyle haklı. Bir yönünü söyleyelim. Bir yönü İnsan burada ektiğini diğer tarafta biçmek ister. Mahiyetinin yapısının açılımını ancak orada görür. Yani insanın mahiyeti, yapısı dünya hitap edecek tarzda değil. Bu yapı, bu mahiyet dünyada yaşamak için değil. Ay nedir? Burası bir vitrin gibidir ama arkada ahiret var. Şimdi mağazalarda bakarsınız ne görürsünüz? Vitrin görürsünüz. Böyle bir takım elbise koymuş ama iş ondan ibaret değil. O, o mağazanın, o vitrinin arkasındaki yüzlerce takım elbiseye ya da yüzlerce takım e, bir çeşit ayakkabıya davet içindir. İşte insanın yapısı dünya insan için bir vitrin gibidir. Bu vitrin ahirete davet içindir. Çünkü insanın yapısı ahirete yaşayacak şekilde elverişlidir. Birinci dersimizde ne demiştik? İnsanın kalbi öyle hadsiz bir muhabbete sahiptir. Bazen kainatı yutar. O hadsiz muhabbete cevap ancak Cenab-ı Hakk'ın muhabbetiyle mümkündür. E bu da ancak ahirete olur. Yani dünyada bunun tamamen inkişafı mümkün değil. Dolayısıyla insanın yapısının yapısının inkişafı ahirete olacağından haklı bir duası var. Ve hakikatlı. Niye hakikatlı? Çünkü e, hakikatlıdır. Çünkü niye olacak? İnsan yaptığını, ettiğini, gördüğünü vesairesini hepsini ahirete görecek ve nimete erecektir inşallah. Kalli. Nasıl kalli? Yani lisan ile dua ediliyor. Evet, insan lisan ile dua ediyor. Ve halli. Ve haliyle de dua ediyor. İnsan haliyle de dua ediyor. Haliyle de onu istiyor. İbadetleriyle ve lisanıyla. Bakaya dair gayet kuvvetli duasını tabii ki kabul edecektir. Miden o geçici duasını kabul ettiğine göre bunu hadi hadi kabul edecektir. Haşa yüz bin defa haşa. Kabul etmemek mümkün değildir. Kabul etmemek mümkün değildir. Hem hikmet ve adaletine ve rahmet ve kudretine hiçbir cihette yakışmaz. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın insanın bu haklı duasını birkaç yönüyle bu olan duasını kabul etmemesi hem hikmet ve adaletine ve rahmet ve kudretine hiçbir cihetle yakışmaz. Niye? Adaletine yakışmaz. Çünkü herkesin yaptığını, Cenab-ı Hak herkesin yaptığını ahirete vermek için ne yapacaktır? Yaptığını karşına vermek için ebedi bir hayat olacaktır. Ebedi bir hayat olacaktır. Bu bir. İkincisi, e, Cenab-ı Hakk'ın kudretine yakışmaz. Nasıl yakışmaz? Cenab-ı Hak ne yapmıştır? Cenab-ı Hak e, cenneti ve cehennemi vaat etmiştir. E, vaat etmişse, vaat etmişse vaadini yerine getirecektir. Vaadini yerine getirmemesi onun aciz olduğunu gösterir. E Allah haşa aciz değil, kudret sahibidir, kavidir. Kudret sahibi olduğu için de o duayı kabul edecek ve insanı bekaya yani sonsuzluğa mazhar edecek. Mazhar eyleyecektir. Rahmetine, Rahmetine yakışmaz, yani duasının kabul edilmemesi, ebedi bir hayatın olmaması Cenab-ı Hakk'ın rahmetine yakışmaz, adaletine yakışmaz dedik, kudretine yakışmaz dedik, bir de rahmetine yakışmaz dedik diyoruz. Niye rahmetine yakışmaz? Rahmetine yakışmaz çünkü Cenab-ı Hak burada sıkıntı çeken kullarına ahirete merhamet etmesi lazım. Rahman ve Rahim isimlerinin bir yönüyle anlamı neydi? Rahmet, Rahman dünyada bütün varlıklara, insanlara, kafir olsun, İslam olsun nimetini verirken Rahim ahirete sadece müminlere nimetini verir. Bu bir anlamdır. Başka anlamları da vardır. Geçen derslerin birisinden bundan bahsetmiştik. E, ahirete merhametini, rahmetini ihsan etmesi için ne gerekecek? Sonsuz bir hayat gerekecektir. Hem hikmetine yakışmaz. Niye hikmetine yakışmaz? Çünkü insanlar diyecekler ki bizi burada çalıştırdı, ibadet ettirdi, sonra da öldürdü diyecek. E böyle dememesi için hikmeti ebedi bir hayatı gerektirecektir. Dolayısıyla da e, Cenab-ı Hak ebedi bir hayatı vermekle insanı nimetlendirecektir. Evet. Madem insan bekaya aşıktır. Madem insan bekaya aşıktır. Yani sonsuzluğa aşıktır. Ebedi bir hayata aşıktır. Elbette bütün kemalatı, lezzetleri bekaya tabidir. Yani insanın bütün kamil kamil olması, olgunlaşmaları ve lezzetleri bekaya tabidir. Eğer baki varsa lezzet anlamları, baki yoksa lezzetin bir anlamı yoktur. Ve madem beka baki Zülcelal'e mahsustur. Beka baki Zülcelal'e mahsustur. Çünkü o bakidir, ona mahsustur. Ve madem bakinin esması bakiyedir, ve madem bakinin esması bakiyedir, Cenab-ı Hakk'ın isimleri nedir? Bakidir. Ve madem bakinin ayneleri bakinin rengini, hükmünü alır ve bir nevi bakaya mazhar olur. Şimdi Cenab-ı Hak diyelim ki isimlerini e, konuştuğumuzda Cenab-ı Hak şimdi Rezzaktır. Ne veriyor? Rızık veriyor bize, değil mi? Rızık veriyor. Peki şimdi rızık verdi, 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 dünyada rızık bitti. Ahirette eğer beka olmazsa, ebedi bir hayat olmazsa Cenab-ı Hak rızkını nasıl ihsan edecek? İhsan edemez. Ama Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecellisi bakiyi gerektirir. Yani isimleri baki olduğu için tecelligahı da, tecelli edeceği yerin de baki olması lazım ki sürekli tecelli etsin. Rahman ismi, Rahim ismi, hakeza bütün isimlerinin isimleri baki olduğu için tecellisi de, Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecellisi de baki olması gerekiyor. Baki olması gerekiyor.
Dolayısıyla da bu Cenab-ı Hakk'ın isimleri neyi gerektiriyor? Bekayı gerektiriyor. Bütün isimleri bekayı gerektiriyor ta ki insan baki olsun. Evet. Ve bakinin rengini alsın. Ve bakinin rengini alsın. Ve madem bakinin esması bakiyedir ve madem bakinin ayneleri bakinin rengini, hükmünü alır ve bir nevi baka mezar olur. Yani insan bir nevi Cenab-ı Hakk'ın gölgesi insanı üzerine tecelli eder. Yani Cenab-ı Hak bakidir ya, onun rengi ahirete insana geçiyor yani. Ve insanın yapısı orada değişiyor. Ahirete insanın yapısı değişiyor. Bu haliyle olmayacak. İnsanın yapısının değişim oranı da değişim oranı da insanın ameline göre olacak. İnsan ameline göre olacak. Elbette insana en lazım iş, en mühim vazife o bakiye karşı alaka peyda etmektir ve esmasına yapışmaktır. Demek ki insana en mühim iş, en lazım iş nedir? En önemli görevimiz nedir bizim? O bakiye karşı alaka peyda etmektir. O baki olan Allah'a karşı alaka peyda etmek, onunla bağlantı kurmak ve esmasına yapışmaktır. Ta ki bakileşesin. Çünkü baki yoluna sarf olunan her şey bir nevi bekaya mazhar olur. Baki yoluna sarf olunan her şey bir nevi bekaya mazhar olur. İşte o ikinci ya baki entel baki cümlesi bu hakikati ifade ediyor. İki tane ya baki entel baki vardı. İşte onun ikincisi bu hakikati ifade ediyor. Şimdi bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, evlerinde bir oğlak, bir koyun, bir hayvan kestiriyor. Sonra e, akşam eve geliyor. Ya Ayşe diyor, ne yaptınız? Şey ya Resulullah diyor, işte e, bu kadarını sadaka verdik, işte bize de iki but kaldı tarzında söylüyor. E, mahalde biraz değişikliği olabilir hatırladığım kadarıyla. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hayır diyor, bize kalan verdiklerinizdir. Yani sadaka verdiğinizdir. Çünkü baki yoluna sarf olunan her şey bir nevi bakaya mazhar olur. Verdiğiniz her şey ahirete karşınıza çıkacak. Yaptığınız her şey Allah için karşınıza çıkacak. Harcadığınız her zaman, konuştuğunuz Allah için her kelime ahirete karşınıza çıkacak. Burada dünya için yaptıklarınız, ettikleriniz ya havaya gidecek ya da tuvalete gidecek. Ya da elbise, elbise ise çürüyüp toprağa karışacak. Bedenimiz dahil olmak üzere. Ama baki yoluna sarf olunan her şey zaman, ses, sadaka, mal, mülk ve her neyse onun yoluna sarf olunan her şey bir nevi bekaya mazhar olacak. İşte ya baki entel baki'nin ikincisi, ikincisi yani bu e, birincisini birinci ünitede söyledi. İkincisi bu cümlesi bu hakikati ifade ediyor.
İnsanın hadsiz manevi yaralarını tedavi etmekle beraber, çünkü insanın hadsiz manevi yaraları var. Eğer Allah ile o baki ile irtibatı keserse birçok manevi yaralar meydana geliyor. Hatta e, eğer iyi bir bağlantı kuramazsa yine yine bir sürü yaralar meydana geliyor. İşte bu yaraların tedavisi ya baki entel baki ya baki entel baki şeklindedir. İnsanın hadsiz manevi yaralarını tedavi etmekle beraber fıtratındaki gayet şiddetli arzu bekayı onunla tatmin ediyor. Demek ki insan fıtratındaki o şiddetli arzu, arzuyu bekayı onunla tatmin ediyor. Evet. Geldik üçüncü nükteye. Bu üçüncü nükte çok uzun. Bunu bu derste okumayalım. Ee, ondan sonra e, üçüncü nüktede Abdülkadir Geylani ile ilgili bir mesele var. Ee, belki onu şimdi anlatsam uzun sürer. Ee, ondan sonra isterseniz şimdi anlatayım onu, üçüncü nüktede hatırlatırım. Yani böyle bir mesele anlatmıştık deriz. Bunu hatırlatmış olursunuz. Ee, şöyle bir mesele. Abdülkadir Geylani Hazretleri Gavs-ı Azam. Gavs ne demek? Gavs yardım istendiği zaman yardıma gelen demektir. Bütün tarikatların başıdır. Hazreti Vesselam'ın torunudur. Ee, Abdülkadir Geylani Hazretleri. Şimdi onun tabi dergahı var, tarikatı var, müritleri var. Yani rivayete göre o Irak civarında bir milyon insan onunla hidayete ermiştir. Onun vasıtasıyla. Yani Müslümanlar birçok şehirleri, ülkeleri, memleketleri fethettikleri zaman tamam fethettiler ama bunlar fethetmekle hemen Müslüman olmadılar. İşte bu İslamlaşma, bu İslamlaşma böyle insanlarla oldu. Velilerle, alimlerle yavaş yavaş zamanla bu oldu böyle. İslamlaşma oldu. İşte Abdülkadir Geylani Hazretleri o zaman da büyük bir sıkıntıya hem gayrimüslimlere hem Müslümlere böyle bir e, sadre şifa gibi geliyor. Cenab-ı Hak gönderiyor. E, ve birçok kişinin, milyonlarca insanın hidayetine vesile oluyor. Şimdi neyse dergahında e, bunun şey var mutfakta işte patates soyan, yemek yapan vesaire mutfakta çalışan birisi var. E, diyor ki böyle kendi kendine e, böyle düşünüyor, aklından geçiriyor diyor. Ben yıllardır bu mutfaktayım, dergahta mutfakta çalışıyorum. Ne bir derece kat ettim, ne yükseldim. Sürekli ben yemek yapıyorum, patates soyuyorum, sebze doğruyorum vesaire. Nedir bu benim yaptığım? Yani bu tarikata bunun için mi girdim, onun için mi mürit oldum Gavs-ı Azam'a diyor falan. Bu arada Gavs-ı Azam Hazretleri O mutfağın kapısında selam veriyor. Ee, onu anlıyor tabii, kalbine okuyor. Sonra bu arada bunlar böyle dururken bir elçi geliyor. Bir elçi geliyor. Elçi e, geliyor Gavs-ı Azam Hazretlerine. Diyor efendim e, Mısır olacak. Belki ülke ismi farklı olabilir. Diyor bizim valimiz vefat etti. E, size işte e, mektup gönderdi. İşte ileri gelenler size bir mektup gönderdi. Bize bir vali göndermenizi talep ediyorlar. Bunun üzerine Abdülkadir Geylani Hazretleri o mutfakta çalışan e, aşçıya diyor sen vali olmak ister misin? Evet diyor. Tamam diyor, ben seni vali olarak gönderiyorum, gönderiyorum oraya diyor. Evet, vali olarak gönderiyor ama diyor bir şartla. Nedir diyor? Şartım diyor, valilik yaptığın süre içerisinde sana gelen hediyeleri, sana gelen hediyeleri paylaşacağız. Yarısı benim, yarısı senin diyor. Tamam mı? Tamam. Kabul ediyor musun? Evet. Tamam diyor. Gönderiyor. Bir yazı yazıyor, gönderiyor. İşte o aşçı vali olarak o elçiyle beraber gidiyor. Elçi olarak elçiyle beraber gidiyor oraya. Vali olarak göreve başlıyor. Ondan sonra valilik sırasında hediyeler mediyeler geliyor tabii. Hediye şuradan buradan bir sürü hediye. Mal mülk birikmiş. Ondan sonra aradan birkaç yıl geçiyor. E, Gavs-ı Azam Hazretleri e, müritlerine diyor bu müridimizi bir ziyarete gidelim. Hele valilik yapıyor, ne ediyor, ne yapıyor diye bir ziyaretine gidelim diyor. Bunun üzerine ziyaretine gidiyorlar. Ee, konuşuyorlar böyle işte hediye mediye, evet diyor hediyeler geldi işte şu kadar hediye geldi falan söylüyor. Ondan sonra e, onu böyle ayrılmadan önce Gavs-ı Azam müritleriyle beraber oradan ayrılmadan önce onu böyle bir köşeye çekiyor. E, diyor hani ben seni buraya vali göndermeden önce seninle anlaşmıştık. Hediyelerin yarısı benim yarısı sen olacaktı. Yok olmaz diyor. Ama diyor biz anlaştık seninle. Bu söz üzerine ben seni gönderdim. Yok mümkün değil. Çünkü bir sürü hediye mediye mal mülk birikmiş. Yani elli varmıyor ki versin. E diyor biz konuştuk, anlaştık. Bunun üzerine ben gönderdim. Yok diyor olmaz ben veremem. Vereceksin vermem, vereceksin vermem. Birbirine giriyorlar. Gavs-ı Azam'la o kavgaya tutuşuyorlar. O arada o arada vali hançerini çekiyor. Gavs-ı Azam'ın kalbine saplıyor. Ondan sonra o arada şey bitiyor. Bu bir şekilde bu bastı zamandır. Olay bitiyor. Bu ruhi alemdeki olay. Şey bakıyor ki yine Gavs-ı Azam mutfağın kapısında, Bağdat'ta mutfağın kapısında o aşçı da mutfakta, mutfağın içinde o bıçağı patatese saplıyor. Ondan sonra Gavs-ı Azam ona diyor ki aşçı anladın mı diyor sen niye yükselmiyorsun diyor.
Tamam, böyle bir mesele geçiyor aralarında. Ee, ondan sonra bunun üçüncü nüktede e, bu bastı zaman, tay mekan, tay zaman, bastı zaman meselesini okuduğumuzda e, inşallah ondan bahsedeceğiz. E, onu hatırlatacağız bu şekilde. E, bıçağı yani hançeri, elindeki bıçağı patatese saplıyor. Öyle. Bu tabi Gavs-ı Azam'dır o. O ruhlar ruh aleminde onu götürüp getiriyor da bir seyran ediyor. Buna benzer başka menkıbeleri de var Gavs-ı Azam Hazretleri'nin. Böyle. Evet, bugün ders bu kadar yeter. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.